Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi mırıldanarak şarkı nasıl bulunabilir onu göstereceğim. Çoğu kişi böyle aklına bir şarkı takılıyor ve bütün gün sadece onun mırıldanıyor. Sözlerini dahi bilmiyor. Sadece bu uygulama, gösterdiğim uygulama sadece yabancı şarkılar üzerinde olacak. Bunun ile ilgili Türk şarkıların olduğu ile ilgili de bir video yapmak istiyorum. Shazam da işinizi görebilir ama sadece mırıldanmadan bahsediyorum. Shazam da dediğim gibi işinizi görebilir. Bu masaüstü uygulaması olarak gösterdiğim bir şey. Mobilden de giriş yaparak mikrofonunuza izin verip bulabilirsiniz. Öncelikle hemen nasıl çalıştığını göstereceğim. Öncelikle tarayıcınıza midomi.com'u yazın. Açıklama kısmında da linki var. Girdikten sonra burada ekran ortasında zaten kocaman bir tık oluyor. Buna tıkladığınız takdirde mikrofona izin ver dediğinizde mikrofonunuz aktifleşiyor ve buna tıkladığınız takdirde mırıldanmaya başlıyor. Mesela Never Gonna Give You Up'ı ben mırıldanacağım ya da ne söyleyeyim aynen. Bakalım olacak mı, bulacak mı, bulmayacak mı ona bakmak istiyorum önce. Başlayalım. Cancel'layayım. Başlayalım. <laughs> Çünkü başlayalım mikrofona söyledim. Başlayalım. Yeterli bu kadar bence. Bulacak mı? Buldu. Never Gonna Give You. Aynen buldu. <laughs> Güzel, sevdim uygulamayı. Bir de ne olsun? I Will Always Love You muydu? Öyleydi galiba şarkı ismi. Amy Winehouse söylüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakayım bir. Nasıl mırıldanacağım onu da bilmiyorum da yeterli herhalde bu kadar şarkı. Çok yabancı şarkı ne gelebilir aklıma, düşüneyim bir. Nan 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 nan. Onun öyle bir şarkı vardı. Bir bakayım olacak mı? Nan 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 nan. Oldu mu bakayım? Direkt bulacak, merak ediyorum. Hiç hatırlamıyorum şarkı ismi. <laughs> Bulamadı tabii ki de. Aklıma şu an yabancı şarkı gelmiyor. Garip. Çok garip. O yüzden yeterli olacağını düşünüyorum şu anlık en azından. Gördüğünüz gibi video bu şekilde, açıklama kısmında linkini vereceğim. Linkine tıklayıp istediğiniz yabancı şarkıyı sadece mırıldanarak kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.